Arkadaşlar şu anda Büşra ile buluş.
Selam.
Evet arkadaşlar, bu şekilde H and M'e girdik. E, asla alamayacağımız elbiseleri falan deniyoruz.
Hiç güzel bir şey yok.
<laughs> Demek ister misin?
Hayır.
Biz şu an Koson'dayız. E, ama Büşra utanıyormuş. Abi her şey niye bu kadar pahalı? Işık ne kadar kötü. Her şey çok pahalı. Bir crop istiyorum yüz lira. Ebeveyne girip ne yapacaksın? Çocuğun mu var?
Bilmem, çok güzel kokuyor.
Bunu almalı mıyım diye çok düşündüm. Şöyle göster. Şey dedi ki <laughs> Büşra nasıl bakıyor ya, aşkla bakıyor. Büşra,
Aşığım.
Büşra dedi ki ne, bir daha mı geleceğiz dünyaya, al. O yüzden alacağım galiba.
Evet öyle.
Almalı mıyım?
Almalısın.
<laughs> Onuncuya soruyorum da biraz yeter diyor çünkü.
Aa. Evet. Bugün kameraman benim. on liraya alıyorduk. Şimdi kaç lira olmuş?
otuz sekiz lira. Şey, kaş sabitlemeyicisi.
Ne sabitlemecisi? <laughs>
Hadi alalım bari.
Almaya gidiyoruz. Mükemmel.
Kapatabilirsin.
Kapatıyorum. <laughs> Görüşürüz. Ve aldı. <laughs>
Ben birilerini görmek istemiyorum.
Ben de. <laughs>
Ne kadar izlediğe katlanamam.
Şu an, şu an çok...
Peki sen? Ana takamadım. Ay ne oluyor, bir de koparmayayım. Kafasını çevirince unutuyorlar.
Beep.
Abi şaka yapıyorsun değil mi?
Koptu.
Abi şaka yapıyorsun değil mi?
Kapatayım mı? Topluyor. Bu kadar şanssızlık görmedim hayatımda.
Abi ben şimdi geri götürsem götüremez miyim? Hemen koptu diye.
Bilmiyorum ki. Bak yapabileceğim bir şey yok derse ağzına bir çarparım.
Bak bak buramdan çıktı.
<laughs> Var ya. Ha, işte. <laughs> yüz kırk liraydı alacaktım şimdi. iki yüz yirmi.
yüz kırk lirayı da alacaktın.
Evet.
yüz kırk liraydı.
Evet.
Az önce elbiseye yüz kırk lira diye
Pahalı ama o.
Barbie alıyor. yüz kırk lira pahalı değil. Elbise yüz kırk lira o pahalı.
Ama Barbie için normal.
Barbie ne yapacaksın abi? Kaç yaşındasın? Oo.
Ben bunu istiyorum.
<laughs> Çok komik değil mi kanka?
Bir de bunu istiyorum.
Gelsene. Kanka piş piş.
<laughs> Kaç lira? beş yüz mü lira?
dört yüz elli.
Vay. <laughs> Süreyya Hanım'ın büyük değişimini çekmek istiyorum. Kanka tipe bak amına.
Oha, küçücüğü zaten iki yüz elli.
Abi iki büklümde kırılacak. Ama gel yanıma. Rafadan tayfa sürpriz yumurtası acaba içinden ne çıkacak?
Ay.
Şurada bir video çekmek istiyorum.
Aa, prenses elbisesi olur.
Kanka Spider-Man deneyebiliyorsak deneyelim.
Şuna bakar mısın? dört yüz yirmi lira. Uy.
<laughs> Aşırı çok güldüm şu an. Bu kadar gülmemeliyim. Kanka o kadar komik şeyle tepkiler verip.
My My bak ama tipi şey olmuş. Çarpılmış yani. Bunlar böyle değildi. Bunlar ne yaptınız?
<laughs> Tamam gidelim kanka. Öyle bir de öyle tepkiler veriyor ki ama yani.
Ay ben bundan çok istiyordum da almıyorlardı ya. Bak bunda travmam var.
Benim ben yürüyen kedi istiyordum.
Çok liraya satılıyordu ya. Ya çok güzel renkleri ama.
seksen lira. yirmi lira oluyor tanesi. Biz yedi altıya üç lira.
Ben geçen sene al. Geçen sene aldım stabiloları kullanıyorum hala.
İyi sen bayağı almıştın. Abi bunlar ne? yirmi liraya bir tane kalem mi olur? Manyak mısınız? Ne oluyor? Bir de Mario geldi şu an.
Hmm.
Ters mi okuyorsun abi bunu? Ne bu, Arapça mı?
Ter, ters okunuyor.
Niye?
Çünkü yani <laughs>
Evet. <laughs> Nasıl? Benim bayağı kitabım var. Oo, İdol'ün kitabı gördüm. Daha adil bir dünya mümkün.
bak burada biraz
Benim idol. <clears throat>
daha az vardı.
Wow.
Öyle.
<laughs> Bilge. Stoki. Stoki. Sen kendini geleceğini inşa etmenin nasıl kural kula, kura, bir dakika.
Mükemmel.
Abi Joey idolüm ya. Bir de Phoebe. En sevdiğim karakter Joey, Phoebe.
Ben
Eskiden e, şey Chandler evlenmeden önce en e, sevdiğim karakter Chandler'dı. Ama Chandler evlendikten sonra ya bir değişti, bir böyle bir ne bileyim bir şey oldu Chandler'a. O yüzden sonra Joey ve Phoebe.
ben izlemediğim için bilmiyorum.
Sana biraz şey mi vermiş oldum?
<laughs> Yok ya, isimlerini de bilmiyorum.
<laughs> İsimlerini de bilmiyorum.
Öyle ama ne yapayım?
Aklını kaçırdı inşallah cemiyette.
İsmail benim karım lan.
Einstein'ın beyninin saklandığını biliyor muydun? Orada görünce aklıma geldi.
Biliyordum.
Bir şey diyeceğim. Bizim geliştirmek için elektrik vermiş. <laughs> Kendisi.
<laughs> Ne? Beynini geliştirmek için elektrik ver. Ne almış sonra geliştirebilmiş mi bari?
Yok. Ya hoca yapmasına izin vermiş çünkü voltu az olduğu için yani zarar vermeyecek derecede vermiş. Salak bir çocukmuş öyle.
<laughs> Bari o yönden. Bari deneseymiş belki işe yararmış. Cemiyet. Ya of ya. Ya niye ofladım bilmiyorum ama oflayasım geldi biraz. Aşko kuşkulu yer, yerimize oturuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bekliyoruz. kırk beş buçuk verdik. İnşallah üç kadar bir şey değildir. Ee, <laughs> o kadar pahalı ki en ucuzu kırk beş buçuk liraydı. Yani öyle.
Öğrenci olmak çok zor.
<laughs> Türkiye'de insan olmak çok zor. Öğrenciyi bırak. Ulan ya. Çok üzülüyorum ya. Şuna bak. Boynum
Hadi ya takalım boncuklarını.
şey yaparız.
Rengine bakmam lazım.
Pembe yani.
Çok güzel kokuyor. Bakın. Ne? Ne gülüyorsun?
<laughs> Özür dilerim. Ondan geldik. Sıkıntım var.
Dur benim kaymam lazım.
Bak sen otur, ben kapıyı kaydırırım kendi yanıma. <laughs> Evet arkadaşlar, ne konuşuyoruz? Yeter, bu kadar kapatabileceğiz bence. Bize de gelsin artık.
Al peçete.
Evet arkadaşlar, şu an sonuna geldi on saattir bekleyiş. Anda İçecek sınırsız diye buraya geldik. Bir on kere turlamayı düşünüyoruz. Evet, biz biraz daha devam etmek istiyoruz. Dedikodu yapıyoruz da. Bu niye böyle?
<laughs> Ay çekiyor musun?
<laughs> Çekiyorum. Ben doymadım.
Ben doydum, şiştim.
That's what she said. <laughs> Niye bu kadar yüzü kıpkırmızı oldu?
<laughs>
Ya, ya bu gençlere ne olmuş? Gençlik bitmiş ya. Anlıyorum ben seni.
Senin de öyle bakman komik değil.
<laughs> Bak alacaksın hamburgerini, sokacaksın, ısıracaksın.
Geçen ne oldu biliyor musun? on iki burada anahtar aldılar.
Kapatayım.
Gondol var diye.
Bizim okulun ortamı çok garip. Her yerden gelen insan var. O yüzden biz bir buluşma şey yaptığımızda
Tam bir şey diyeceğim. Senin bir arkadaşın Avru'nun yanında ne işi vardı?
Ay ne oldu biliyor musun? Ankara, Ankara Sosyal Bilimler'de Ulusal Forum vardı, ANKUF. E, ona gitti bunlar. Eslem benim arkadaşım. Sonra bunlar arkadaş oldu. Öyle yani.
Lütfen arkadaşlarınızla arkadaşınızı arkadaş yapmayın. Renk sos seviyor musun?
Evet.
Ben sevmiyorum.
Orada var mı? Niye?
Bilmiyorum, sevmiyorum.
<laughs> Konu açmaya çalışıyorum. <laughs> Renk sos sever misin?
E bebeğe gidiyoruz.
Kokusunu almak için. Ama mesela başta şey diyordu, utanıyorum diyordu.
Bir biberon bakacağız. Biberon bakacağız.
Şimdi böyle geziyor.
<laughs> Gel.
O niye böyle sular var? Onurum. Babasız yavrum. <laughs> Göbeğimi göster. Altı ayımız kaldı inşallah.
Sürpriz olsun.
Ay, sancı geldi, sancı. Bebek kokusunu duymadığımıza göre. Bebek çığlığı da duyduğumuza göre yeter bu kadar.
No.
Çok iyi oluyorlar. Şımarık oluyorlar.
Ben bebekleri sevmem zaten. Sadece koku seviyorum.
Hele üç yaş, üç yaş bebekler dünyanın en saçma insanlarıdır yani.
Evet. Bizim okuldan mezun
Wow. Çek elini.
sandım.
Sana çek elini demem. I'm Jose Mourinho.
Niye burada yok?
Ya Barbie gibi kokmuyor. Böyle Barbie mi olur?
Bu peki, bu mükemmel mi?
Tıraşlı erkek.
Oha.
Bu daha iyi kokuyor.
Evet, bu da fena değil.
Bakayım.
Mükemmel.
Yapamadım o.
Mükemmel.
Anne anne bırakma beni anne. Alışveriş vlog.
Evet.
Oğlum bunlar pahalı lan. altmış lira verilir mi buna? Ya kadar bir şey. Verilmez ya.
Bence de.
Ders temiz. Temizle lan ders.
Ne oluyor ya? Bakınız ben ne aldım.
Evet, ne aldığını göster. Yani çünkü artık ee, üç tane içecekten sonra bir kola içtik.
Kalpli.
Şöyle göster. <laughs> Ee, üç tane içecekten sonra biri kola, diğeri limonlu fusti, diğeri de Sprite. Sprite. Böyle de video. Aslında garip garip şeyler yapsaydı güzel olabilirdi.
Ne?
Ne bileyim, yapacak bir şey olsaydı gerçi.
Ya bak elbise diyeceğiz, elbise yok.
Evet, elbise deyince elbise yok. Dur ben çekince sen gözükmüyorsun, sen çek. Ay bu ne, dur be. Hı. <laughs> Evet, bu şekilde. Bizim karşımız, karşıya mı geçmemiz gerekiyor?
Bilmiyorum.
Buradan mı gidiyorduk ya da?
Ha buradan gidiyoruz. Ay çok güneş var.
Ha evet, iyi karşıdan. Nasıl aşka kuşku olunur?
Mantıklı, mantıklı.
Nasıl aşka kuşku olunur?
Gel şuradan git. Ha dur. Ne oradan ya? Buradan zaten. Zaten kendimi göremiyorum şu an.
Tamam onu. Ya ben de göremiyorum. Sıkıntı yok. Hmm. İyi. Hmm. Neyse ben bir düşünürüm şey. Ortaokul arkadaşımla bir gün. Ha. Şuradan geçseydik daha mantıklı olabilirdi bu arada. Neyse böyle. Video bu kadardı. Bay bay.